Türkiye Futbol Federasyon Başkanı Nihat Özdemir'in ertelenen Süper Lig, T F F birinci Lig, ikinci Lig, üçüncü Lig ve Bölgesel Amatör Liglerinin on iki ila on üç on dört Haziran haftasında başlatma kararı aldıklarını açıklamasından sonra gözler amatör maçlara çevrildi. Türkiye'de Profesyonel ve Bölgesel Amatör Ligi'nin başlama tarihinin açıklanmasından sonra Süper Amatör Lig birinci Amatör Lig ve ikinci Amatör Ligi'nin ne zaman başlayacağı merak konusu olmaya başladı. Alınan başlama kararının ardından sıkıntılı dönemden geçen Türkiye Futbol Federasyonu'nun tüm önceliğini Profesyonel ve Bölgesel Amatör Ligi'ne vermesi nedeniyle Süper Amatör Lig birinci Amatör Lig ve ikinci Amatör Ligi'nin ne zaman başlayacağı konusunda net bir açıklama yapılması mümkün görünmüyor. Tarih on iki Haziran'dan sonra belli olabilir. Süper Amatör Lig birinci Amatör Lig ve ikinci Amatör Ligi'nin ne zaman başlayacağı ile ilgili tarihin belli olması için Türkiye'de liglerin başlaması gerekir. Profesyonel ve bölgesel amatör lig maçları başlarsa, amatörün futbola dönüş tarihi belli olacak gibi görünüyor. Orhan Külek, Maraştaspor.